Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Asaf, bugün sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Hoş geldin İnanç.
Hoş bulduk.
Kardeşim var. Sonra girdin mi?
Dur şimdi aç.
Açık değil. Ben girdim. Sen sonra anlasın. Aynen. Arkadaşlar, daha videosunun gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Ne yok derseniz 16.2'de oynadığım için tek spek yok.
Onlar da gelir Asaf'tan, merak etmeyin. Sesim niye kötü çıkıyor ya?
İlk önce onu bir söyle. MCP Master'dan da giremedim.
Ne bileyim ben.
İlk kez MCP Master çok tuhaf geldi. Tek tıkla blok alamıyorum ya.
Evet, ben de. Tek tıkla.
Neyse, bugün öyle. Nasıl fokuslayayım? Bay Kurnaz. Ya Kurnaz'a gidiyorum.
Kurnaz. Saçma isimler var arkadaşlar.
Allah. Vurma bana. Çocuk bizim Golden Apple var. Sen kimsin?
Benim de elmam var.
Gel. Evet arkadaşlar, öldüm. Bakalım ne açık. Biz ona girelim. İnanç orada takılsın.
Beni de öldürmüş. Biz.
O açık. Tam iki kişilik yer var.
Ben geleyim.
Ve oyunda istasyona girelim. Hanımız
Sandık bug'ı var.
Duruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar savunma yapmayacağım hiç. Direkt atak oynayacağım. Evet, bir kişi daha gidecek. 4 kişi kalacak.
Öldürürlerse.
Ölüyordum. Abi.
Dedi ki Asaf bana videoyu hiç çekmiyorum diyor.
Arkadaşlar Ron bana kızma ama bizim Survivor serisi gitti.
Hadi bir video yapak dedi.
Kayıt almış. Yine sen nereye gittin? Orada adam var. Aferin sana.
Zaten canım az daha.
Bu adamı alabileceğini sandın sen. Baksana beni gider. Abi ben şu eğimi
Abi bence adam hacker.
Hayır. Adam hakkını vererek oynadı. Seti iyiydi. Benim setim bok gibiydi. Abi Dojo. Şuradayım ben. Girmeyin lan. Girmeyin. Gel çabuk. Ben girdim valla.
Ben Dojo'nun hakkını vererek oynuyoruz.
Evet abi, Dojo'nun hakkını vermeyen ölsün ya.
Ah, canım acıyor.
Yapma şöyle. Böyle bundan sonra bir Bed Wars videosu daha gelir.
İnşallah. Kim?
Senden veya Tromobil gelecek nasıl olsun.
Troll mobil. Troll mobil çağır diyorum Asaf'a gelmiyor. İşte çağırmıyor, işte gelmiyor diyorum.
Ama ya dün okul vardı. Bugün belki gelebilir. Hop. Hepimiz Bed Wars düşünsene. Yine sen neredesin şu an? Ne haklamaya gidiyorum. Hak. Aha. Adam haçker. Bravo hacker. Bravo. Bravo.
Onu.
Adam 10 blok öteden vuruyor ya. Hacker.
Onlar da çok uyuz oluyor.
Hacker. Hacker. Buna girebiliriz. Burada.
<coughs> Elhamdülillah.
Hadi atla gel.
Oldu.
Duruyor. İstasyona gireceğiz.
Ama oluruz bunda.
Bu sefer yeneceğim ben. Yenince şeye bakarsınız parama. Buradaki parama. Bayağı param var arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bu tableti yeni aldım.
Bizim yani çok sık videomuz gelmiyordu. Değil mi?
Evet. Bekliyoruz. Bay Kurnaz.
Bay Kurnaz.
Bu çok değişik geldi şu anda gelince. Chestler o kadar yavaş toplanıyor ki. Şimdi oklan yayım da var.
Ben de anlamadım.
Yapma diyorum. Sen neredesin? Ayşe neredesin lan sen?
Alttayım. Ses gelmiyor ki.
Anasını satayım. Kendimce beni düşürmeye çalışıyorum.
<laughs> Yol yapan var mı lan? Aa, düştüler mallar.
<laughs>
Bir yol yapacağı safa bağlatıyor.
Sen
Evet, adamı ikiledim ama düşmedi abi. Ve bir daha ikiliyorum. Ve kartopu gitti.
İnanç neredesin sen ya?
Kar topunla canını azalttım da.
Can azalmıyor kartopuyla.
Ne yapayım? İşte oynuyor.
Ay ya. Hadi be. Oo, düştüm al. Çık bir İnanç, ben hemen yapayım şu. Kartopu yiyeceğiz. Gibime gel.
Yok. Bitti o.
İnanç dalıyorum ben. Allah demedi. İlk bir canını azaltayım. Allah vuruyor. Taktik oynayacağım. İnanç geri çekil.
Abi nasıl gittiysem öyle geriye.
O düştü sana.
Niye düşürüyorsun? La ben. Asaf.
Hı, oradan gelemez. Oradan da gelemez. Ya oğlum sen almışsın ya. İn şuraya. Bakın. Allah.
Bize bakıyor öldürdüğümüz. <laughs> Ne mal bir şeysin oğlum sen.
Hadi beni izle. Hadi beni izle. Hadi beni izle.
Asaf.
Hadi beni izle. Hadi beni izle.
Ne yapışık ya?
Hadi bir dudak bir yanak yon. Aha. Barbar Pro RG.
Asaf.
Barbar Pro RG. Barbar. Aa, nasıl oldu? Of abi ya, adam elmas set resmen. Bizimkine bak. İnaç ki.
Arkadaşlar YouTuber'lardan ki.
İnaç ki.
Evet. Girdim.
Allah Allah ya, bugün bir üstümde proluk yok. Hayırdır ya.
Arkadaşlar Asaf birkaç yıl oldu video çekmiyor. Proluğu yok. Ama benle bir oynuyor.
Ama durduruyorum. İçime bir pro kaçacak. Ah. Ah. Şimdi bir pro kaçtı içime.
Videoda mısın?
<laughs> Evet.
<laughs> Ben de diyorum ki vaa niye yapıyor?
İnanç bir sor bak.
Hacker varmış ya. Abi ya yapma. İşte bak. İnan.
Yazma bak. Ya.
Asaf blok alırken kendini kasıyor.
Evet.
<laughs>
Aha, hem de nasıl kasıyorum.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Açıklayın ya da beğenin. Şakalar. <laughs>
Ha bu arada İnanç iyi hatırlattın. Hala videoya like atmadıysanız like atın. Hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
İstemeyen olmasın.
Gerek yok, utanma. Ah! Şurada.
Arkadaşlar zorla abone olduk ama.
Abone olun diyorum. Bu kadar. Hah, gel gel yavrum. Nasılmış?
Dönüyor
İnanç gelsene buraya lan.
Yasaklığını açıksın.
Adam haklı.
Dur ya, chestinden çok güzel şeyler.
Gel buraya sen. Buraya gel. Buraya gel. İnanç yumurta var. Gel yumurta. Aa, İnanç.
Adam benim kaleye gelecek. Adam vurdum da. Okla. Gelsin.
Aha sıçtık. Oh. Allah. Aa! Bunu nasıl 3 vuruşta alabiliyor ya adam?
Abi.
<laughs> Ya. Abi adamlar
3 vuruşta alıyor.
mis gibi bir şey.
Delireceğim.
Dojo açık.
Bak hacker açarım.
Ha, bok aç.
<laughs>
Arkadaşlar tamam. Dojo benim artık. Yenemiyoruz ya bir türlü.
Hep senin yüzünden. Heyecan verin.
Oh. Bugün kılıç falan çıkmıyor ki, baksana set.
Arkadaşlar. Azra sen niye gezmiyorsun arkadaşlarla?
Yok.
Ama sürpriz.
Onu 100 abone özel yapacağım.
Arkadaşlar bu mimin <laughs> bekliyor.
70 aboneyiz şu an.
Bravo, bir alkış. Aa, dayı arkadaşım yazmış öyle yorumlara. Tövbe ya. Sizin gibi YouTuber'lar olmaz olsun be.
Ben de yazdım zaten.
<laughs>
<laughs>
Ama yok Ahmet'e. Ahmet'e Pro.
Bak işte ya, yine kılıç çıkmadı, set çıktı bu sefer.
Ahmet'e Pro.
Allah sizi alsın. Gel sizi.
Kadir'le video gelecek mi?
Bilmem. Onun Android olmadığı için belki gelemez.
Arkadaşlar Ahmet kızıyor. Özür dilesene lan.
ÖZR. Özenmeyin lan. <laughs> Şey yapıyor ya bir tane adam. ÖZR. Özenmeyin lan.
ÖZR. Özel. O abi çok kastım kendimi.
Öldürüldün mü?
Sen.
Evet.
Tamam.
Sen.
Ya
<laughs>
Rabbi.
Yok Minem Asaf. Minem Minecraft oynuyor mu?
Yok.
Var.
Yok a.
Ortada mısın?
İnancı ikimiz kaldık.
Biz oynuyor.
Kapışma yapacağız şimdi arkadaşlar. Kim yine rezil olacağız. Bir,
Dur, hayır. Gidelim ortaya.
hadi. Bir, iki, üç.
Lan.
Aman. Aman şu anda.
Yürü git ya. Vur lan doğru düzgün.
Bakın parama görüyorsunuz.
Tabii benim
Aa, narkoz vurdu bacağıma.
<laughs>
Aa, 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 aa,
Öl inşallah.
ah. Son
Bırak senin.
Dojo. Dojo ben girdim. Heh, boku yedim.
Yo orası dojo değil ki.
Arkadaşlar son elde tek ya.
Asaf dojo silinmiş.
Son elde tek atacağız. Yine sen de lobide takıl. Ver bakayım onları.
Ben de koku yüzü. Dün boktun bugün koktun.
<laughs>
<laughs>
Bugün koktu. Abi ya kılıç çıkmadı. Yeter ya. Bunu da kazanamayacağım. İçeriden resist diye nah kazandım. Ah ya hala narkoz duruyor.
Bacağını da elini.
Nasıl bir pisliksin. <laughs>
<laughs> Benden hiçbir bok kaçmaz. Arkadaşlar.
Aa, 4 kişi geldi ya.
Dedim ki videoda küfür etme dedim bak.
<laughs> Yanlışlıkla oldu. Yani arkadaşlar bir daha olmaz. Özür diyeyim
<laughs>
diyorum. Burada Türklerle Ağzına sıçayım.
Asaf'ı da o.
Allah.
<laughs>
Geliyor. Adam geliyor. Adam. Adam.
Biraz sonra da seni döveceğim ha.
Adam. Adam. Hop hop.
Ay, bizim bir tane de velet kardeşimiz var.
<laughs> Evet. Sen de böylesin ki.
<laughs> Ya yürü git, ben 8 yaşındayım.
<laughs> 8 yaşındakiler zaten velet oluyor. Başka bir şey olmuyor.
Ya!
Ne vuruyor lan?
Arkadaşlar görüyor musunuz işte? Böyle bir abilik
Sen nerede? Kop.
olmaz olaydı. Boktayım. Dün boktum, bugün boktayım. <laughs>
Noel'e girelim. Son el. Diyeyim ben size. Tabii lagda. Neyse. Bu videomuzun sonuna geliyoruz.
Allah'ım.
<laughs> Teşekkürler. İzlediğiniz için abone olmayı unutmayın ve bye bye.
Bye bye.
Boom.